Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir başka rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir kişi bir topluluğu sevdiği halde onların seviyesine erişemezse böyle biri hakkında ne buyurursunuz diye sorulduğu, onun da kişi sevdiğiyle beraberdir buyurduğu nakledilmiştir. Bu konuda diğer bir rivayette Enes bin Malik radıyallahu anh'tendir. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet için ne hazırladın buyurdu. Allah ve Resulünün sevgisini dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o halde sen sevdiğinle berabersin buyurdu. Bu rivayet Müslim'indir. Buhari ve Müslim'in rivayetlerinde Bedevi'nin cevabı şu şekildedir. Ahiret için öyle çok oruç, namaz ve sadaka hazırlayabilmiş değilim. Ancak ben Allah'ı ve peygamberini seviyorum. Bu konudaki diğer bir rivayette şöyledir. Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh şöyle diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü, bir topluluğu seven fakat onların işlediği amelleri işleyemeyen bir insan hakkında ne buyurursunuz dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kişi sevdiğiyle beraberdir cevabını verdi. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Salihleri ve fazilet sahiplerini sevmenin faydasını görmek için onların yaptıklarını aynen yapmak şart değildir. iki. Sevgi beraber olmanın temel şartıdır. üç. İyileri seven onlarla beraber olmayı da sever. dört. Sevdikleriyle beraber olması kişinin her bakımdan onlara eşit olması demek değildir.
Beş. Müslüman kimlere karşı sevgi duyduğuna dikkat etmelidir. Çünkü işin sonunda onlarla beraber olmak da vardır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize kendisini sevmeyi, Resulünü sevmeyi ve salih kullarını sevip onlarla birlikte bulunmayı nasip eylesin. Amin.